Efendim?
Baba dedi.
Ne yapalım kızım? Hangisine gidelim? Hangisi? Onu mu izleyelim? Tamam hadi gidelim. Babanı bulalım, izleyelim. Nerede baban? Arkadaşlar sizce Kral Şakir'i mi izleyelim? Yorumlarda siz de yazın. Bize bir fikir verin. Ahsen Duru hangisini istiyorsun? Onu mu istiyorsun?
Evet, buradaki.
Bak burada bir sürü daha var. Onu oynayalım mı?
Orası bozuk.
Bozukmuş ama orası. Bu tarafa bakalım. Orası bozuk. Bak burası çalışıyor. Hangisini istiyorsun? Orası bozuk değil ama babandan para alman gerekiyor. Babandan para al, onu oynayalım. Hadi at bakalım kızım. Ah sen Duru.
Ne?
Nereye böyle?
Bu.
Hadi gidelim. Nereye geldin? Ha, ne var orada? Oyunuma mı geldin? Ah sen Duru. Hadi gidelim. Ne var orada?
Anne, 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 anne,
Geldik bak.
baba.
Aa, ah sen Duru. Ah sen bak burada dinozor var. Ha, dinozor.
Anne,
Evet. Ah sen Duru. Şimdi ayakkabılarımızı buraya koyacağız. Oyun parkının içine gireceğiz, tamam mı? Evet. Gidelim. Hangisini önce? Ah sen Duru gel önce bu ata bin. Bak bu ata bin. Nereye bineceksin? Sen karar ver. Kaydırağa mı gideceksin? Buraya korsana mı gideceksin? Hadi gidelim korsana.
Nereye geldik böyle? Aman Allah'ım. Ay, oraya geçebilir misin? Geç bakalım. Geç geç geç. <laughs> Geç. Aferin. Hadi takip et arkadaşlarını. Buradan nasıl çıkacağız? Kaldık burada, sıkıştık. Arkadaşlar yorumlarda siz de yazın buradan nasıl çıkabiliriz diye. Bakın çıkamıyoruz, sıkıştık burada. Arkadaşlar Ahsen Duru T V'ye abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolarla sürekli karşınızda olacağız. Değil mi Ahsen Duru? Bir, iki, üç. Hadi, hadi Ahsen Duru, bay bay. Aa! <laughs> Hoş geldin. Ahsen Duru ne? <laughs> Ahsen Duru ben kazanacağım. Hop. Ben kazanacağım. Ben, ka- ben kazanacağım. Ben kazanacağım. <laughs> Telefona vurdu. Hop hop. Ahsen Duru. Bilmek ister misin?
Anne.
Anne.
Efendim? Ahsen, oğlum. Evet arkadaşlar, eve gidiyoruz. Kanalımıza abone olup beğeni yorum atmayı unutmayın.